Kapıkule sınır kapısında bir tırda dört yüz doksan iki kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Edirne Gümrük ve Muhafaza ekipleri, Bulgaristan'dan giriş yapan bir tırı X-ray taramasına sevk etti. Taramada yoğunluk tespit edilen bölümler arandı. Tırda on dokuz koli içerisinde dört yüz on bir vakumlu poşette dört yüz doksan iki kilogram uyuşturucu bulundu. Sürücü gözaltına alındı.
Renk ve görünüm itibariyle
Esrar.
esrar olduğu değerlendirilen madde.